Merhaba Cimbom taraftarları. Bugün sizlere bomba gibi bir haberle geldik. Galatasaray, genç yıldız Lamine Yamal'ı kadrosuna katıyor. Evet, yanlış duymadınız. 100 milyon euro ile piyasaya damga vuran bu transfer, Kral Sarı Kırmızılılarımız için büyük bir umut ışığı olabilir. Hemen abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın, çünkü bu haberi daha yakından inceleyeceğiz. Lamine Yamal, son dönemlerde futbol dünyasında adından sıkça söz ettiren bir isim. İspanyol kulübü Barcelona'nın genç yeteneği, Galatasaray ile anlaşmaya vardı ve çok kısa bir süre içinde resmi imzasını atması bekleniyor. Kulüp içindeki kaynaklar, bu transferin Galatasaray için bir dönüm noktası olabileceğini belirtiyor. Hemen hemen her futbolseverin aklında, bu kadar para harcamaya değer mi sorusu var. Ama unutmayın, bu genç yetenek geleceğin yıldızı olabilir. Lamine Yamal, 16 yaşında olmasına rağmen, sahada gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Hızı, çevikliği ve top kontrolü ile tanınan bu genç futbolcu, sağ kanatta etkili bir şekilde oynayabiliyor. Galatasaray'ın oyun sistemine nasıl entegre olacağına gelince, bu konuda birçok spekülasyon mevcut. Taraftarlar, Yamal'ın gelişiminin, takımın hücum gücünü nasıl artıracağı konusunda oldukça heyecanlı. Şimdi, Yamal'ın Galatasaray'a katılmasıyla birlikte neler olabileceğine bakalım. Genç oyuncunun, takımın dinamiklerine nasıl uyum sağlayacağı ve teknik direktör Okan Buruk'un taktiğinde nasıl bir değişiklik yaratacağı üzerine birçok tartışma var. Bu transfer, sadece sahada değil, kulübün geleceği açısından da çok önemli bir adım olarak öne çıkıyor. Galatasaray, uzun zamandır genç yeteneklere yatırım yapmayı hedefliyor. Bu bağlamda, Lamine Yamal'ın transferi, gelecekteki büyük başarıların habercisi olabilir. Ancak, bu kadar büyük bir yatırımın getirdiği baskı da göz ardı edilemez. Taraftarlar, Yamal'ın performansına ve takım içindeki etkisine odaklanacak. Bu durumun, genç oyuncunun psikolojik durumu üzerinde nasıl bir etkisi olacağı ise merak konusu. Genç yaşta bu kadar büyük bir kulüpte forma giymek, elbette ki büyük bir sorumluluk. Geçtiğimiz sezon, Galatasaray'ın şampiyonluk yarışında yaşadığı hayal kırıklığı ve yaşanan inişli çıkışlı performanslar, taraftarları endişelendirmişti. Ancak, Lamine Yamal gibi bir yıldızın gelişi, bu endişeleri bir nebze olsun dindirebilir. Taraftarlar, Yamal'ın hızlı gelişimi ile birlikte, yeni bir şampiyonluk hikayesinin başlayabileceği umudunu taşıyor.
Bu noktada Galatasaray taraftarlarının düşünceleri de oldukça önemli. Acaba Yamal'ı takımda görmek sizce de bu sezon için bir umut ışığı olabilir mi? Yoksa genç oyuncunun üzerindeki baskı performansını olumsuz etkileyebilir mi? Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Sonuç olarak, Lamine Yamal'ın Galatasaray'a katılması, futbol dünyasında yankı uyandıran bir gelişme. Bu genç yetenek, sadece kulüp için değil, aynı zamanda taraftarlar için de büyük bir umut kaynağı. Gelecek günlerde neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Şimdi, Galatasaray'ın teknik kadrosunun bu genç yıldızı nasıl kullanacağını ve onunla birlikte takımın nasıl bir yol alacağını merakla bekliyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde, Yamal'ın Galatasaray'a katılmasının olası sonuçlarını tartışacağız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Cimbom için her zaman en iyisi. Heyecan dolu Galatasaray taraftarları. Bugün sizlere Lamine Yamal'ın oyun stilinden ve Galatasaray'a katacağı değerden bahsedeceğiz. Bu genç yıldızın 100 milyon euro fazla bombasının arkasındaki gerçekleri derinlemesine inceleyeceğiz. Hazır mısınız? Lamine Yamal, genç yaşına rağmen futbol sahalarında adını duyurmayı başarmış bir yetenek. Galatasaray'a katılmasıyla takımın dinamiklerinde büyük değişiklikler yaşanabilir. Peki, bu genç yıldızın oyun stili nasıl? Hangi özellikleriyle Galatasaray'a değer katacak? İşte detaylar. Öncelikle, Lamine Yamal'ın hızı ve çevikliği onun en belirgin özellikleri arasında. Kanatta oynayan bir futbolcu olarak, rakip defansları zor durumda bırakma kabiliyeti oldukça yüksek. Hızlı bir dribling yeteneği var, bu da onu savunma oyuncuları için büyük bir tehdit haline getiriyor. Galatasaray'ın oyun planında, hızlı geçişler ve kanat akınları önemli bir yer tutuyor. Yamal, bu yapıya tam anlamıyla uyum sağlayacak bir isim. Bu noktada, Yamal'ın hızı ve çevikliğinin yanı sıra, teknik becerileri de dikkat çekiyor. Top kontrolü ve pas yeteneği oldukça gelişmiş durumda. 1v1 durumlarında rakiplerini geçebilme yeteneği, ona önemli bir avantaj sağlıyor. Galatasaray'ın hücum hattında yaratıcı bir oyuncuya ihtiyaç var, işte Yamal, bu yaratıcı oyuncu olma potansiyeline sahip. Özellikle, ceza sahası çevresinde yaptığı akıllı koşularla takım arkadaşlarına gol pozisyonları yaratabilir. Böylece, hem kendi hem de takım arkadaşlarının performansını artırarak, Galatasaray'ın hücum gücünü önemli ölçüde yükseltebilir. Defansif anlamda da katkı sağlayabilmesi, onu daha değerli bir oyuncu yapıyor.
Yamal, pres yapabilen ve topu geri kazanma konusunda etkili bir futbolcu. Bu özelliği, Galatasaray'ın maçlarda rakiplerine baskı kurma stratejisini destekleyecek. Yani sadece ofansif değil, defansif anlamda da takımına katkı sağlayarak bütünsel bir oyun anlayışına hizmet edebilir. Peki, bu transfer Galatasaray'a neler katacak? Lamine Yamal'ın takımına katılmasıyla birlikte, Galatasaray'ın hücum gücü artacak. Taraftarlar, onu izlerken heyecan duyacak. Özellikle büyük maçlarda, Yamal'ın yetenekleri, takımın galibiyetine direkt etki edebilir. Taraftarların beklentileri yüksek, bu genç yıldızın performansı, Cimbom'un geleceği için kritik bir öneme sahip. Ayrıca, Yamal'ın transferi, Galatasaray'ın genç oyunculara yatırım yapma konusundaki kararlılığını da göstermektedir. Kulübün geleceği için umut verici bir durum. Genç yeteneklerin takıma kazandırılması, uzun vadede başarı için önemli bir strateji. Taraftarlar, geleceğin yıldızı olacak bu yeteneği izlemek için sabırsızlanıyor. Şimdi, Yamal'ın takımda nasıl bir rol üstleneceğini düşünelim. Onun, Galatasaray'ın oyun sistemine nasıl entegre olacağını merak ediyor musunuz? Takımda hangi oyuncularla uyumlu çalışacak? Bu sorular, Galatasaray taraftarının aklını kurcalarken, Yamal'ın performansı da merakla bekleniyor. Galatasaray'ın bu genç yeteneği nasıl kullanacağı, önümüzdeki haftalarda büyük bir tartışma konusu olacak. Taraftarlar, Lamine Yamal'ın sahadaki performansını heyecanla bekliyor. Bu genç yıldız, Cimbom'un geleceğinde önemli bir rol oynayabilir mi? Önümüzdeki bölümde, bu transferin finansal yansımaları ve kulüp bütçesine etkilerini inceleyeceğiz. Taraftarların bu konudaki düşünceleri neler? Yorumlarınızı bekliyorum. Galatasaray'ın geleceği için bu transferin ne kadar kritik olduğunu sizce nasıl değerlendirmeliyiz? Sevgili Galatasaray taraftarları, yeniden birlikteyiz. Bugün sizlere büyük bir transfer bombasından bahsedeceğiz. Lamine Yamal'ın Galatasaray'a katılması, özellikle de kulüp bütçesi üzerindeki etkileri. Hazır mısınız? Hemen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. 100 milyon fazla ifadesi sadece bir rakam değil, aynı zamanda Galatasaray'ın geleceği için bir dönüm noktası. Lamine Yamal, genç yaşına rağmen büyük bir potansiyele sahip. Bu transfer sadece sahada değil, finansal olarak da kulübü etkileyebilir. Peki, bu transferin piyasa üzerindeki etkileri neler? Gelin, bunu birlikte inceleyelim. Yamal'ın transferi, Galatasaray için büyük bir yatırım anlamına geliyor. Genç oyuncular, artık sadece geleceğin yıldızları değil, aynı zamanda kulüplerin bütçeleri üzerinde de büyük bir etki yaratıyor.
Lamine'nin gelmesiyle birlikte taraftarların ve sponsorların ilgisi artacak. Kulübün gelirlerini artıracak ve ekonomik anlamda daha sağlam bir zemin oluşturacak. Özellikle genç yıldızların yükselişiyle Galatasaray'ın marka değeri de yükselebilir. Taraftarlar, bu genç yeteneklerin potansiyelini gördükçe takıma olan bağlılıkları daha da artacak. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var: genç oyunculara yapılan yatırımlar her zaman beklenilen sonuçları vermiyor. Geçmişte de benzer durumlarla karşılaştık. Bazı genç yetenekler, büyük beklentilerle transfer edilmesine rağmen sahada hayal kırıklığı yarattı. Bu nedenle Lamine'nin performansı yalnızca kulüp bütçesi için değil, aynı zamanda gelecekteki transfer politikaları için de belirleyici olacak. Eğer başarılı olursa, Galatasaray genç oyunculara olan güvenini artıracak ve gelecekte daha fazla genç yeteneği kadrosuna katma yolunda cesur adımlar atabilecektir. Şimdi, Lamine Yamal'ın transferinin Galatasaray'ın finansal yapısına olan etkilerini daha somut örneklerle inceleyelim. Genç yıldızların, özellikle sosyal medya ve dijital platformlardaki etkisi, kulüplerin gelirlerini artırmada büyük rol oynuyor. Lamine gibi bir oyuncunun, sosyal medya üzerindeki takipçi sayısı ve etkileşimi, Galatasaray'ın marka değerini yükseltebilir. Taraftarlar, bu genç yeteneklerin potansiyelini gördükçe, kulübe olan desteklerini artıracaklar. Bilet satışları, forma satışları ve genel anlamda kulüp gelirleri üzerinde olumlu bir etki yaratacak. Ayrıca, Lamine Yamal'ın transferi, diğer kulüplerin genç yeteneklere olan bakış açılarını değiştirebilir. Eğer Galatasaray, Lamine gibi genç oyuncularla başarılı olursa, diğer kulüpler de benzer stratejilere yönelebilir. Türk futbolu için bir devrim niteliğinde olabilir. Genç oyunculara yapılan yatırımların artması, ligimizin kalitesini de yükseltebilir. Son olarak, Galatasaray'ın geçmişteki genç yeteneklere olan yaklaşımını hatırlamakta fayda var. Cimbom, tarih boyunca genç oyuncuları sahaya sürerek büyük başarılar elde etti. Bu transfer, belki de o geleneğin bir parçası olarak görülebilir. Yamal'ın başarısı, sadece kendi kariyeri için değil, Galatasaray'ın geleceği için de büyük bir önem taşıyor. Peki, sizce Lamine Yamal, Galatasaray'ın geleceğini nasıl etkileyecek? Bu sorunun yanıtını yorumlarda bekliyorum. Hemen şimdi düşüncelerinizi paylaşın. Galatasaray taraftarları, genç yeteneklere olan düşkünlüğüyle bilinen bir kulüp olarak, Lamine Yamal'ın transferi ile birlikte geçmişteki başarı hikayelerini tekrar hatırlıyor. Peki, Galatasaray neden genç oyunculara bu kadar yatırım yapıyor? Bu sorunun cevabını birlikte inceleyelim.
Lamine Yamal'ın Galatasaray'a katılması sadece onun potansiyeliyle ilgili değil, aynı zamanda kulübün genç oyunculara yaklaşımının bir yansıması. Galatasaray, tarih boyunca genç yetenekleri keşfetme konusunda öncü bir rol oynamıştır. Bu strateji, onları sadece sahada değil, finansal anlamda da güçlendirmiştir. Yamal gibi genç bir oyuncunun transferi, taraftarları heyecanlandırdığı kadar, kulübün gelecekteki başarıları için de büyük bir adım olarak görülüyor. Geçmişe dönüp baktığımızda, Galatasaray'ın genç oyuncularla nasıl büyük başarılara imza attığını görebiliriz. Özellikle 1990'ların sonları ve 2000'lerin başlarında, Arda Turan, Okan Buruk ve Emre Belözoğlu gibi isimler, genç yaşta kulüp tarihine damga vurdular. Bu isimler, hem yerel hem de uluslararası alanda Galatasaray'ı başarıdan başarıya taşıdı. Genç oyuncuların kulübe olan bağlılıkları ve performansları, Galatasaray'ın dünya çapında tanınan bir marka olmasında önemli bir rol oynamıştır. Galatasaray'ın genç oyuncuları geliştirme konusundaki kararlılığı, altyapı sisteminin kalitesinden de kaynaklanmaktadır. Kulüp, genç yetenekleri keşfetmek için çeşitli scouting ağları kurmuş ve bu oyunculara profesyonel arenada kendilerini kanıtlama fırsatı vermiştir. Yamal gibi yetenekli bir genç, Galatasaray'ın bu felsefesini daha da ileriye taşıyacak bir örnek olarak karşımıza çıkıyor. Genç yaşta büyük bir potansiyele sahip olan Yamal, sahada sergileyeceği performansla kulübün geleceğinde önemli bir yer edinebilir. Galatasaray'ın genç oyuncuları tercih etmesi, sadece sportif başarıya yönelik bir strateji değil, aynı zamanda kulübün mali dengelerini koruma çabasıyla da bağlantılı. Genç oyuncular, yüksek transfer bedelleri ödemeden, uzun vadeli başarılar elde edilmesine olanak tanır. Yamal'ın transferi ile birlikte, Galatasaray'ın bu stratejiyi nasıl uygulayacağı ve genç yeteneklerden nasıl faydalanacağı merak konusu. Sadece sahada değil, kulüp bütçesinde de önemli bir etki yaratabilir. Taraftarlar, gençlerin sahada gösterdiği performansla birlikte, kulübe olan bağlılıklarını daha da güçlendirebilir. Yamal'ın Galatasaray formasıyla sahaya çıkması, gençlerin ve çocukların hayallerini süsleyecek, belki de yeni nesil futbolcuların yetişmesinde ilham kaynağı olacaktır. Herkes, Galatasaray'ın genç yetenekleri olan inancının, gelecekte yeni başarı hikayeleri yazmasına olanak sağlayıp sağlayamayacağını merak ediyor. Sonuç olarak, Galatasaray'ın genç oyunculara olan yaklaşımı, geçmişteki başarı hikayeleriyle birleştiğinde, kulübün geleceği için umut verici bir tablo çiziyor.
Lamine Yamal'ın transferi, sadece bir oyuncunun katılımı değil, aynı zamanda Galatasaray'ın gençlere olan inancının ve desteğinin bir göstergesi. Peki, sizce Galatasaray'ın genç oyunculara olan bu yatırımı, gelecekte ne tür başarılar getirecek? Yorumlarınızı bekliyoruz. Sevgili Cimbom taraftarları, Galatasaray'ın genç yıldızı Lamine Yamal ile olan ilişkisinin detaylarını inceledikten sonra, şimdi bu heyecan verici gelişmenin gelecekteki etkilerini ve takımımız üzerindeki potansiyel rolünü derinlemesine tartışalım. Lamine'nin imzası, sadece bir transfer değil, aynı zamanda Galatasaray'ın geleceği için umut vaat eden bir adım. Öncelikle, Lamine Yamal'ın kariyerindeki potansiyelini düşünelim. Genç yaşına rağmen, sahada gösterdiği performans ve yetenekleri ile dikkatleri üzerine çekti. Hızlı, teknik ve kararlı bir oyuncu olarak, özellikle ofansif anlamda takıma büyük katkı sağlayabilir. Galatasaray gibi büyük bir kulüpte, onun gibi bir yeteneğin yer alması, mevcut kadroyu güçlendirmekte kalmayacak, aynı zamanda gelecekteki rekabetçi ruhu da artıracak. Unutmayalım ki, Galatasaray tarihindeki genç yıldızlar, takımın kaderini değiştiren isimler olmuştur. Lamine de bu geleneği sürdürebilir. Yamal'ın Galatasaray'daki rolü, genç oyunculara yapılan yatırımların önemini gözler önüne seriyor. Kulüp, genç yetenekleri geliştirerek, gelecekteki başarıların temellerini atıyor. Lamine, bu sistemin parçası olarak, hem kendisini geliştirecek hem de takım arkadaşlarıyla birlikte büyüyecek. Bu taraftarlar için büyük bir umut kaynağı. Geçmişte Arda Turan ve Okan Buruk gibi isimlerin Galatasaray'da nasıl parladığını hatırlayalım. Lamine, benzer bir ivme yakalayabilir mi? Bu sorunun yanıtı, onun sahada göstereceği performansa bağlı. Yamal'ın transferinin takım psikolojisi üzerindeki etkileri de önemli. Taraftarlar, genç ve dinamik bir kadronun oluşturulmasından dolayı heyecanlanıyor. Yamal'ın gelişi, sadece bir oyuncu transferi değil, aynı zamanda kulübün vizyonunu da yansıtıyor. Galatasaray, genç neslin potansiyelini keşfeden ve onlara güvenen bir kulüp olmayı sürdürüyor. Bu durum, hem saha içinde hem de saha dışında büyük bir motivasyon kaynağı oluşturuyor. Taraftarlar, Lamine'nin sahada nasıl bir etki yaratacağını merakla bekliyor. Ancak, Yamal'ın Galatasaray'daki geleceği sadece onun yetenekleri ile sınırlı değil. Takımın mevcut yapısı, teknik direktörün planları ve ligdeki rekabet de önemli faktörler. Lamine, bu dinamiklerde nasıl bir rol alacak? Takımın sistemine nasıl entegre olacak? Bu sorular, taraftarların merakını artırıyor. Yamal'ın, Galatasaray'ın oyun stiline nasıl uyum sağlayacağı ve bu süreçte hangi zorluklarla karşılaşacağı, ilerleyen günlerde belirginleşecek.
Özellikle Galatasaray'ın oyun sistemine hızlı bir şekilde adapte olabilmesi, onun kariyerinde belirleyici bir etken olacak. Son olarak, taraftarların bu transfer konusundaki görüşlerini de unutmamak lazım. Yamal'ın Galatasaray'a katılması, birçok kişi için umut verici bir gelişme. Ancak, bazıları da bu tür genç yatırımların risklerini sorguluyor. Taraftarlar, bu genç yeteneğin nasıl bir performans sergileyeceğini ve bu süreçte nasıl bir etki yaratacağını merak ediyor. Sizce, Lamine Yamal Galatasaray'da ne kadar başarılı olabilir? Bu sorunun yanıtı, önümüzdeki sezonlarda netlik kazanacak. Özetle, Lamine Yamal'ın transferi, Galatasaray'ın geleceği için önemli bir dönüm noktası. Genç yeteneklere yapılan yatırım, kulübün gelecekteki başarıları için bir umut ışığı. Şimdi, bu gelişmelerin sonuçlarını görmek için sabırsızlanıyoruz. Unutmayın, Galatasaray taraftarı olarak her zaman destek vermek bizim görevimiz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, lütfen kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Gelecek günlerde daha fazla heyecan verici haberle karşınızda olacağız. Cimbom her zaman en iyisini hak ediyor.